Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir Esperanto dersine hoş geldiniz. Bu derste isimleri, sıfatları çoğul yapmayı göreceğiz Esperanto dilinde. Bu dersten sonra artık Esperanto dilinin ne kadar basit olduğunu anlayacaksınız. Çünkü kuralları gayet sade, istisnalar yok. Çok basit bir dil Esperanto. Evet, önce isimler ve sıfatlar nasıl anlaşılıyor Esperanto'da, bunu inceleyelim. Yukarıya bakalım. İsimler, sıfatlar yazılmış. İsimler ne yazmış? O ile biter. Sıfatlar ne yazmış? A ile biter. Bu Esperanto'nun genel kuralı. Bildiğim kadarıyla istisnası da yok. İsimler O harfiyle bitiyor. Sıfatlar da A harfiyle bitiyor. Arkadaşlar, yani bir O harfiyle biten bir şey gördüğümde bu isimdir. A harfiyle biten bir şey gördüğümde bu sıfattır demeliyim. Çoğul kuralım var aşağıda, buna bakalım. Çoğul yapmak için isimleri ve sıfatları bu J harfini ekliyorum. J'yi ben nasıl okuyordum? Y olarak okuyordum. Bunu ekliyorum. Zaten sesli harfle bittiği için isimler ve sıfatlar O veya A ile bittiği için çok kolay okuyabileceğim. Oy, ay şeklinde bitecek çoğul yaptığım zaman isimleri ve sıfatları. Gördüğünüz gibi çok sade. 3 tane şey verdim. İsimlerin, sıfatları nasıl bittiğini anladık. Çoğul nasıl yapılıyor anladık. 3 tane kısa verilen bilgiyle. Şimdi örneklere bakalım. Solda isimler, sağda sıfatlar yazıyor örneklerde. Önce isimlerden bakalım örneklere. Geçen derste gördüğümüz örnekleri kullanmaya çalıştım mümkün olduğunca. Auto, araba demekti. Neyle bitmiş? O ile bitmiş. İsimler zaten O ile bitiyordu. Araba bir isimdir. Kuralım gördüğünüz gibi uygulanıyor. Ne yapacağım? Sonuna J ekleyeceğim. Y olarak okuyacağım. Autoy, arabalar demek oldu. Çoğul yapmış oldum. Blue, mavi demekti. Geçen derste gördüm. Şimdi blue O ile bitmiş. O zaman bu bir isimdir. O zaman ben bunu sıfat olarak kullanamam. Yani mavi nasıl isim olabilir? Mavi rengini anlatırım. Bu bir isim olabilir. Ama kalkıp da mavi araba diyemem. Bu bir sıfat olur. Orada blua kullanacağım. Sağ tarafında yazılmış. A ile bitecek çünkü sıfatlar. Bu mavi rengini belirtiyor. Blue. Aradaki fark bu. Blue nasıl çoğul yapacağım? J ekleyeceğim. Yani Y olarak okuyacağım. Bluoy. Maviler demek oldu. Tabii biz böyle kullanmıyoruz. Mavi renkleri gibi de düşünebilirsiniz. Birden fazla mavi renk gördüğüm zaman maviler şeklinde düşünebilirsiniz. Bir sonraki örneğimiz Ĝardeno. O ile bitmiş yine. Kuralım gene uygulandı. Bahçe demek. Ne yapacağım? J ekleyeceğim. Y olarak okuyacağım. Ĝardenoj. Bahçeler demek oldu. Çoğul yaptım. Nombro görmüştük bunu. Sayı demekti. J ekleyeceğim. Nombroj sayılar demek oldu. Şimdi sıfatlarda çoğul yapmaya bakalım. Bunu olmak fiiliyle daha çok göreceğiz. Sıfatlar Neyle bitiyordu? A ile bitiyordu. Mesela rapida bir sıfattır, hızlı demek. Neden sıfattır? Birinin nasıl biri olduğunu belirtir sıfatlar. Ne olduğunu belirtir, nasıl biri olduğunu belirtir. Hızlı biriyim derken mesela rapida'yı kullanacağız sıfat olarak. Nasıl çoğul yapacağız bunu? J ekliyorduk. Rapida, rapiday. Hızlı, hızlılar. Tabii böyle kullanmıyoruz Türkçe'de. Olmak fiilini işleyince göreceğiz. Hızlı sıfatının çoğulu biz, siz, onlar çekiminde kullanılacak. Blua mavi demekti. Sıfat olarak mavi demekti. Bluaj, Y ekledim sonuna. J olarak yazılıyor. Maviler demek oldu. Longa uzun demek. J ekleyeceğim. Y olarak okuyacağım. Longaj uzunlar demek oldu. Forta güçlü demek. A ile bitmiş yine gördüğünüz gibi. Fortaj güçlüler demek oldu. Gördüğünüz gibi çok basit Esperanto dili. Sadece bir J harfi ekledim. Hep çoğul yapmak için. Evet, bu ders bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Herkese iyi çalışmalar.